Merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorumuz bir trigonometri sorusu. A değerini maksimum yapan x reel sayılarının kümesini bulmamız istenmekte. Önce dağılma özelliğini uygulayarak bu çarpımı açarsak sekiz eksi iki sinüs x eksi sin kare x elde ederiz. Şimdi sin kare x ve iki sinüs x'i gördüğüm için tam kareyi elde etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla terim ekleme çıkarmayı uyguladığımızda bir ekleyip bir çıkaralım. Burası dokuz eksi sin kare x artı iki sin x artı bir olur. Dolayısıyla parantezin içi sinüs x artı birin tam karesidir. O halde e, çıkarma işleminin maksimum olması için, sonucunun maksimum olması için e, çıkanın en küçük olması lazım. Dolayısıyla tam kare olduğu için buranın alacağı en küçük değer sıfırdır. O halde a eşittir dokuz bulunur. A dokuz ise sinüs x artı birin sıfır olduğu görülür. Yani buradan sinüs x'in eksi bir olduğu görülür. E, sinüs x ne zaman eksidir? X eşittir üç pi bölü iki, yani iki yüz yetmişte ve bunun iki pi katlarında. Dolayısıyla aradığımız çözüm kümesi budur.